Aleyna Çakır isimli genç kızın ölümündeki şüpheli isim Ümitcan Uygun.
Aleyna Çakır'ın ölümüyle ilgili hakkında soruşturma yürütülen Ümitcan Uygun, önceki gece evinde ölü bulunan Esra Hankulu'nun ölümüyle ilgili gözaltına alındı.
Şu anda Uygun adliyeye sevk ediliyor.
Çekil çekil çekil.
Uyuşturucu kimden temin ediyorsunuz?
Çekil. Çekil beyler.
Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in geçen yıl üç Haziran'da Keçiören'deki evinde ölü bulunması ile ilgili soruşturmada sevgilisi olduğu belirtilen Ümitcan Uygun gözaltına alınıp serbest bırakıldı. Sema Esen'e şiddet uyguladığı anlara ait görüntülerin sosyal medyada yer almasının ardından ifadesi alınıp serbest bırakılan Ümitcan Uygun, iki kadınla birlikte uyuşturucu madde kullandığına ilişkin görüntüler de daha sonra sosyal medyada yer aldı. Ümitcan Uygun bunun üzerine on Ocak'ta gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Uygun, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ve kullanılmasını alenen özendirmek suçundan tutuklandı. Ölümünden önce Sema Esen'e uyguladığı şiddet anı görüntülerine ilişkin hakkında açılan dava süren Ümitcan Uygun, tutuklu bulunduğu uyuşturucu dosyasında avukatının itirazı üzerine on yedi Temmuz'da tahliye edildi.
Ben şimdiye kadar hiçbir zaman çıkıp konuşmadım.
Ankara polisi önceki gece Mamak ilçesi Akdere mahallesinde ihbar üzerine girdiği evde bir kadın cesediyle karşılaştı. İnceleme sonucunda ölen kişinin Esra Hankulu olduğu belirlendi. Soruşturmayı derinleştiren polis tanık ifadelerinden Hankulu'nun en son Ümitcan Uygun'la görüştüğünü belirledi. Emniyet kaynaklarından alınan bilgiye göre Hankulu'nun ölümünün ilk belirlemelere göre uyuşturucu kullanımından kaynaklandığı tespit edildi. Ancak ölümü şüpheli görülen Hankulu'nun aynı gece arkadaşlarını arayarak psikolojisinin iyi olmadığını ve babasının mezarına gitmek istediğini söylediği belirtildi. Arkadaşlarının o gece Hankulu'nun yanına giderek geceyi birlikte geçirdikleri öğrenildi. Polise ifade veren arkadaşlarının aynı gece Ümitcan Uygun'un da evde bulunduğunu, Uygun'u sabah kendileri uyanmadan Hankulu'nun odasından ayrıldığını iddia ettiler.
Uygun adliyeye sevk ediliyor.
Çekil çekil çekil.
Uyuşturucu kimden temin ediyorsunuz?
Çekil. Çekil beyler.
Ayrıca Hankulu'nun yanında cep telefonu bulunmadığı öğrenildi. Olaydan sonra gözaltına alınan Ümitcan Uygun'un emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.